Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum eseri vermeye çalışacağım. Re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Eseri olabildiğince en basit haliyle sizlere vermeye çalışacağım. Daha önce eseri hiç dinlemediyseniz girip değişik kaynaklardan dinlemenizi tavsiye ederim. Harman Yeri Sürseler. Evet, dediğim gibi re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. En basit haliyle eseri işlemeye çalışacağız. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilir. Bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Her akşam saat 9'da sizler için yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bizleri takip etmeye devam edin. Evet, şimdi eseri nasıl çalabiliriz bakalım. Es vererek orta tel boş başlarız. Es, la'ya 2 vurup solü alttan çekeriz. Es, la, la, sol. Hemen ardından sole bir vuruş yapıp fa diyez 3'ü alttan çekip tekrar burada sole döneriz. Yani es, la, la, sol, sol, fa, sol. Hemen ardından la'ya bir sole 2 vuruş yapıp fa diyez 3'ü alttan çekeriz gibi. Sonrasında şöyle bir hareket yapabiliriz. Mi, fa, mi, re, mi. Mi'ler bemol, fa'lar diyez 3. Bunlara dikkat edin. Mi bemol vurup fa diyez 3'ü alttan çekip tekrar mi bemol vurduğumuzda re'yi alttan çekip tekrar mi bemole döneriz arkadaşlar. Yani mi, fa, mi, re, mi. Ya da burayı şöyle çarptırarak da çalabiliriz gibi. Bakın dikkat edin. Mi bemolü fa diyeze çarptırarak re'yi alttan çekip tekrar mi bemole döneriz. Böyle çarptırarak ya da bunu yapamazsanız şöyle Mi, fa, mi, re, mi gibi çalabiliriz. Buraya kadar bir özetleyelim. Es, la, la, sol, sol, fa, sol. La'dan devam. La, sol, sol, fa yapıp mi, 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 re, mi çarptırarak ya da üst alt üst alt yaparak burada mi, fa, mi, re, mi şeklinde çalabiliriz. Tekrar çalıp devam edelim. Sonrasında devam. La'dan yine devam ederiz. Yine La'ya 1, Sol'e 2 vuruş yapıp fa diyez 3'ü alttan çekerek yine burada aynı şekilde çarptırıp fa diyez 3'e 1 vurup, bakın dikkat edin, bekleyerek mi bemolü alttan çekeriz. Evet. Ya da çarptıramazsak dediğim gibi şunu yapabiliriz gibi. Mi, fa, mi, fa, mi gibi. Mi'ler bemol, fa'lar diyez 3, tekrar söylüyorum, bunlara dikkat edin. Yapıp en son bu şekilde bitirebiliriz burayı. Fa diyez 3 vurup mi bemolü alttan çekerek fa, mi, re, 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 re. Evet, dikkat edin. Yapıp evet. Şimdi baştan buraya kadar bir devam edelim arkadaşlar. Burası saz kısmı. Tekrar çalarız. İkinci çalmada bir iniş vereceğiz. Dikkat edin. İkinci kez çalıyorum. Böyle bir iniş var arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Şunu yaptık. Burada alt çekmeden o vuruşu eksik bırakırız. Yani ikinci çalmada şunu vurur vurmaz alt çekmeden o alt çekişi iptal edip şöyle böyle bir giriş vereceğiz. Yani bakın sol la yapıp hemen si bemol 2 do re'den si do si do re bu şekilde buraya ineriz. Yani buradan sonra sözler devreye girer. Şimdi söz kısımlarını çalalım. Es verip 2 vurup si bemol 2'yi alttan çekeriz. Es hemen do si do si la yaparız. Es re re si do si do si la. Tekrar Sonrasında bakın dikkat edin. Si bemol 2 do birer vuruş yapıp şöyle iki vuruş yaparız do'ya. Bu sesi kaydırarak si bemolden burada sole de çıkabiliriz fakat la'da kalmamız daha uygun olur. Birleştirelim. Evet, tekrar Es, re, re, si, do, si, do, si, la yaptıktan sonra si, do, do, si, la, si, la burada kaldık. Bölüm bölüm tekrar tekrar pekiştirmek adına çalabilirsiniz. Sonrasında do'dan devam ederiz. İşaret parmağıyla alabiliriz. Bakın dikkat edin. Do'ya vurup sesi kaydırarak la si yapıp la sol la sol, yani do la si la sol la sol, aynı hareketi solden vurup kaydırarak mi bemolden fa diyez 3'e döneriz. Yani sol mi fa, yine hemen şurada çarptırarak bu kez yine mi bemole döndük. Tekrar alalım. Şuradan alalım, en baştan karıştırmayalım. Bölüm bölüm çalabilirsiniz. Hemen tekrar alalım. Hatta burada mi bemolde kalmayıp re'ye geri çekebiliriz. Daha uygun olur. Tekrar alalım. Gibi. Bunu yaptıktan sonra eser tekrar en başta çaldığımız yerlere döner arkadaşlar. Dönüş yapabiliriz.
Sanırım anlaşılmıştır eser. Bölüm bölüm çalışmanızı tavsiye ederim. Şurayı tekrar bir daha özetleyip eseri sonlandıralım videomuzu. Es vererek es ve re si do si do si la yapıp si do do si la si la sol ya da la'da da bırakabiliriz burayı, bilginiz olsun. Tekrar hemen devamında do'dan do la si la sol la sol sol mi fa çarptırarak yapabiliriz. Sonrasında başa döndü. Bu şekilde devam eder parça. Sanırım anlaşılmıştır. Temel hatlarıyla bu şekilde eseri çalabilirsiniz. Biraz zor gibi görünebilir fakat sözleri takip ettiğinizde, eseri bol bol dinlediğinizde rahat bir şekilde eseri çalabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.